Dertli gönlüm benim. Teselli olur muyum? Bilmem. Ama yine de hep içerim. Akşamın bir karanlığında masamda bir yetmişlik olsun. Derbeder geçen günlerimde eski günlerimi analım. Acı şarkılar söyleyelim. Kimi ağlasın, kimi gülsün. Biz yine de hep içelim. Akşamlar uzamaya başladı. Bir şişe rakı yetmez oldu. Derbeder geçen günlerimde kederlenirim, kederlenirim. Bir de kendimizden geçelim.